Merhaba arkadaşlar. معاكم Reham، كل سنة وأنتم طيبين وعيد سعيد عليكم. النهاردة فيديو جديد بفكرة جديدة، أتمنى تعجبكم. Mutluluğun peşinden gitmek. الذهاب وراء السعادة. Seminerdeydi. Birden konuşmacı durdu ve bir grup çalışması yapmaya karar verdi. Herkese bir balon vererek başladı. Herkes gazlı kalemle balonuna adını yazmalıydı. Sonra bütün balonlar toplandı ve bir odaya kapatıldı. Katılımcılar odaya alındı ve 5 dakika içinde üzerine isimlerini yazdıkları balonu bulmaları söylendi. Herkes deli gibi kendi balonu aramaya başladı. İnsanlar çarpıştılar, birbirlerini ittirdiler. Tamamen bir kaos ortamı oluştu. 5 dakikanın sonunda kimse kendi balonunu bulamamıştı. Mutluluk konuşmacı bu sefer herkesin bir balon almasını ve üzerinde adı yazan kişiye o balonu vermesini söyledi. Birkaç dakika içinde herkes kendi balonuna kavuşmuştu. Konuşmacı dedi ki yaşamımızda bunu görüyoruz. Herkes deli gibi mutluluğu arıyor ve nerede olduğunu bilmiyor. Bizim mutluluğumuz başkalarının mutluluğunda gizli. Onlara mutluluk verin, sizinki size gelir. Ve insanların yaşam amacı da budur. Mutluluğun peşinden gitmek.